Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunların devamı gelebilmesi için hani nacizane isteğimizdir bu sizden. Bugün kumpaslar hakkında bilgi vereceğiz. Ee, herkesin afalladığı veyahut da yanıldığı konuları bugün teyit ve anlatmaya çalışacağım. Dijital kumpaslarımız hassastır. Bindelik değerlere kadar çıkanları vardır. Şu an elimizdeki yüzdelik değere kadar ölçebiliyor. Hani kumpasa hakim olan bir insan yüzdelikle bindelik hassasiyetinde iş bile yapabilir. Öncelikle şunu aklınızda tutun. E, mekanik kumpaslarda çizgiler vardır gördüğünüz gibi. Tabi bu çizgiler ondalıkla, yüzdelikle sınırlandırılmıştır. Bir de bunların bindelik değerleri var. Bindelik değere indi mi herkes bir afallamaya geliyor. Yok matematiğim yetmiyor, yok şu bu oluyor. Aslında çok basit. Hani siz şu iki değere ondalıkla ve yüzdeliğe alıştıktan sonra gerisi çorap söküğü gibi geleceğine inanıyorum. Onda birin arasında eğer mekanik kumpas görmeyen varsa bakabilir. Onun da videosu yakında gelecek. Şu bir milimlik on milimlik kısımda bin tane onda bir var. Yani daha düşük versiyonlarını anlatayım. Onda birin arasında şöyle gösterirsem on tane çizgi var. Hani direkt bunu anlayabilirsiniz. Buraya da not al. Yani bu ne demek oluyor? Aynı e, ilkokul dersi gibi diyeyim size. on tane çizgi varsa onda bir, yüz tane varsa yüzde bir, bin tane varsa binde bir. Siz bu bindelik değeri hani işi olan daha iyi hakim anlatabilir. Ben şu an yüz görümü anlattığıma bakmayın. Çok ihtiyacımız olduğunda hani hassas iş yapmak için mecbur kalıyoruz. Ee, şöyle bir şey göstereyim size. Kumpas okuma diyelim. Elimizde hazır işlenmiş bir malzememiz var. Şuraya baktığımızda otuz sekiz yüzde sekiz. Şöyle kalınlığına baktığımızda tam on beş milimetre. on beş santim değil. on beş santim yüz elli milim yapar. Veyahut da bir buçuk santim bizde on beş milim yapar. Hani santimden milimetreye çevirirken afallamayın. Örnek veriyorum, bir delik çapı ölçelim. Bu delik sekiz buçuk matkapla delinmiş ama tezgahın verdiği ve takımdan kaynaklı salgıdan dolayı sekiz nokta elli dokuz çıkıyor. Bu yani bindelik değerlerde küsurat olduğu için sekiz nokta altıdır bu. sekiz virgül onda altı. Yani onda birden on tane olursa bir milim yapar. Yani şu demek oluyor. Onda altı. üç daha koyarsak onda dokuz. Bir daha onda bir daha üzerine koyarsak bir milim yapar. Yani bir milimi de şöyle göstereyim.
on tane onda bir, bir milim yapar. Şöyle dibinde de görebilirsiniz. Hani afallamayın. Kumpasta güzel bir okuma yaparsanız her şey net şekilde anlaşılır. Onun haricinde yüzdelik değerleri göstermek istiyorum size. Şimdi ben bunu ne kadar kumpas, e, ölçme taktikleri vardır. Mesela şurada bir tutma payı var. Kimisinde üstte vardır. Kimisinde kalem vardır. İttirmeli. Bunlar da hani yüzdelik değer olduğu için sen bu kadar hassasiyeti alma diye parmak hareketi vermişler. Ben şimdi bunu fazla sıkmadan size yüzdelik değer göstermeye çalışacağım. Örnek veriyorum. Biraz önce net on beş milim ölçmüştük. Mesela bak şu an sıkmadım. yüzde altı, yüzde dört. Çıkar yani. Daha ben bunu biraz daha zorlasam çıkar. Uygun ölçme taktiği nedir? Parmağınızı ortasında tam yerleştirip hareketin sizde olduğunu, hassasiyeti anladığınızı hissetmenizdir. Örnek veriyorum. Bu şekilde. Boyuna bakalım. Ben size farklı farklı ölçüler çıkarmak istiyorum. Mesela seksen sekiz nokta onda bir. Biz bunu nokta diye söylemeyiz. seksen sekiz onda bir, seksen sekiz nokta bir. Hani alıştıktan sonra bunlar sizin için teferruat olacak. Bu tür videoların devamı için arkadaşlar tekrardan hatırlatıyorum. Lütfen abone olun. Hani biz de buradan bir gelir el-, elde etmeye çalışıyoruz. Vaktimizi harcıyoruz. Ee, burada kimsenin hakkını yemeyerek, telif hakkı almadan video çekmeye çalışıyoruz el imkanlarımızla. Yardımlarınızı bekliyoruz. Her şey için teşekkürler. Devamı için takipte kalınız.